Say ey say ey. Tabii ki şimdi bir şey söyleyeceğim ama. Bir şey söyleyeceğim. Kamera burada mısın? Yaklaş. Yaklaş. Yakışıklı görsün Van. Vanlı görsün. Ben Vanlıyım. Ben Vanlıyım. Evet, şimdi bu kadar ünlü ismi, bu kadar star ismi gören kameralar ne yapsın? Nazar oldu tabii ki, elektrikler gitti. Yani size enerjim yetmiyor abi. Ben daha ne yapabilirim gerçekten ya. Alkışlar hem Nur Tatar hem Adem Kılıççı'ya gelsin. Sporcumuz Ali Türkan'ın ödülünü, kemerini hem Nur Tatar hem Adem Kılıççı'dan takmasını rica ediyorum. Ali, sana geliyorum. Heyecandan belki konuşamayabilirsin ama yani böyle bir ödülü hem Survivor'da isim yapmış, Türkiye'de ve dünyada olimpiyatta isim yapmış.